Bunu üçüncü Selim yaptırıyor ilk defa. Bu dünyada dördüncü örneğidir. İlk yapılan e, kuru havuzun dünyadaki dördüncü örneğidir. Bir tane İngiltere'de var, bir tane Toulon'da var, bir tane İsveç'te var. Dördüncü örneği e, üçüncü Selim'in bin yedi yüz doksan yedide inşasına başlatıp bin sekiz yüzde tamamlattığı.
Çeşme'den sonra.
E, evet, tabii Çeşme'den sonra e, Osmanlı kalyonlarının hem inşa edilebilmesi hem bakımlarının yapılabilmesi için bu havuz e, burada yapıldı ve tabii çok büyük projeler bunun için kuruldu.
Ve hala onu kullanıyoruz.
Hala onu kullanıyoruz. Deniz Müzesi'nde bir saltanat e, kadırgası var. E, onun dışında o kadar muhteşem gemiler inşa etmiş, kalyonlar yapmış ki mesela Mahmudiye kalyonu kendi döneminde en büyük, dünyanın en büyük gemisiydi. Bunu e, biliyoruz, yani bir e, övgü malzemesi olsun diye söylemiyorum ama bilinen bir gerçek olarak söylüyorum. En büyük gemisiydi. Maalesef ondan bize kalan bir maket ve sadece efendim işte e, isim levhası veya içinden çıkartılmış bazı aksam.
Ne olmuş mesela?
Onun için biz
Ne olmuş peki yani gemi çürümeye mi bırakılmış?
galiba bir vefasızlık e, söz konusu. Yani bu konuda vefasızlığımızı dile getirmek gerekecek. Çünkü tarihi, evet tarihi e, objelere yeterince değer vermediğimizi itiraf etmemiz lazım ve saygısız olduğumuzu düşündürüyor.
Gerekecek ki ders alalım.
Aslında bu e,
Evet, çünkü bugün İspanya'ya gittiğinizde, İngiltere'ye gittiğinizde, Fransa'ya gittiğinizde, limana gittiğinizde mutlaka yüz yıllık, yüz elli yıllık kocaman bir gemi vardır. İnanılmaz bir para verirsiniz, çoluk çocuk içeriye girersiniz. Hem silahı, hem nasıl yaşandığı, hem geminin her şeyi anlatılır. Ağzınız açık kalır. Biz burada iki yüz senelik e, tersanelerden bahsediyoruz. beş yüz yıllık, beş yüz elli yıllık bir tersanede e, iki yüz yıllık hala kullanılabilir havuzlardan bahsediyoruz. Nerede bunun sonucu dediğimizde hiçbir şey gösterememek üzücü olsa gerek.
maalesef evet. Hakikaten e, denizciliğin aslında bütün Haliç sahillerinde nasıl e, geliştiğini tarihi kronolojisiyle takip ettiğimizde Osmanlı padişahları da çok değer vermişler. Mesela e, bugün Aynalı Kavak Kasrı'nın bulunduğu yerde onun önlerinde ve e, yakınlarında Tersane Sarayı bulunuyordu. Zaten Aynalı Kavak Kasrı da Tersane Sarayı olarak bilinir. E, biz üçüncü Ahmet'in minyatürlerini görüyoruz. Bir e, düğün merasimi sebebiyle, Haliç'te yapılan düğün merasimi sebebiyle e, or oradaki ikameti sırasında yapılmış, hem de bir kalyonun içerisinde resmedilmiş şeklini, halini görüyoruz ki başta padişahlar olmak üzere e, bu bölgeye çok değer veriyorlardı. Yani burası hem bir sanayi şehri, bölgesi ama hem aynı zamanda bir tenezzüh yeri.
Gerçek merkez burası aslında.
Padişahlar yazları e, genellikle buraya geliyorlar. Tersane bahçesine geliyorlar. Burada işte Has Bahçe, Tersane Bahçesi adı altında biliniyor buraları. Ve e, bir taraftan gemilerin inşasını kontrol ve takip etmek için bir imkan doğuyor. Diğer taraftan da kendileri Haliç'in e, bu bölgesinde e, saraydan farklı olarak başka bir ortamda e, adeta yazlık olarak burada e, günlerini geçiriyorlar.
Yazlık olarak.
Osmanlılar üç önemli gemi teknolojisi devrini bu bölgede yaşadılar. Yani bu tersanede yaşadılar. Tersane-i Amire dediğimiz bu bölgede bütün teknolojilerin özellikleriyle gemiler inşa ettiler. Bir tanesi daha önce de bahsettik, bu kürekle hareket eden gemilerin bulunduğu dönem, kadırgalar. İkinci dönem yelkenli dönem. Yelkenli gemiler aslında e, geminin tekne yapısı itibariyle yine ahşap idi ama hareket gücü olarak yelkeni kullanmaya başladı. Daha önce kürek ve kürekçiyi kullanıyorlardı ama kalyonla birlikte yelkeni kullanmaya başladılar. Burada çok fazla atölyeler var. Ve e, onu söylemek istiyordum. Mesela yabancı seyyahların ısrarla vurgu yaptıkları zindan var. Burada bir tersane zindanı var ki e, dillere destan olmuş. Batılı seyyahlar hepsi bahsediyor. Aslında tabii kendilerinin zindanlarıyla karşılaştırdığımızda veya kendi e, donanmalarında e, esirlere yapılan muameleyi Osmanlı donanmasındaki forsaların e, maruz oldukları muameleyle kendileri karşılaştırdıklarında e, şöyle bir gerçeği dile getiriyorlar. Osmanlı donanmasında kürek çekmek üzere e, hizmet vermiş olan esirler, forsalar, onlar daha şanslıydılar diyorlar. Hem e, yapılan muamele bakımından hem kendilerine e, sunulan, verilen yiyecekler bakımından daha şanslıydılar diyorlar. Ama te, e, tabii ki bu zindanda, tersanedeki zindanda e, yeri geliyor belki binlerce insan kalıyor.
Esir var.
Ayrıca da bunlar sadece savaşlarda esir edilenler değil. Mesela burada diplomat olarak görev yapıp veya bir misyonla buraya gelmiş olan elçilik heyetinde bulunanlar da ani bir ani bir kararla, mesela diyelim o sırada elçilik heyeti burada iken Avusturya'ya savaş ilan ediliyor ve savaş kararının alınır alın, alınması üzerine derhal sadrazam heyetin başta elçi olmak üzere bütün heyeti zindana gönderiyor.
Zülfiyare dokunduğu için gidiveriyorlar.
Kimisini Yedikule'ye, kimisini tersane zindanına.
Tersanenin e, bu farklı boyutlarını mutlaka bilmek lazım. E, o, yine o kısma geri dönmüş olalım. on altıncı yüzyılda burada iki bin beş yüz kişi çalışıyor.
Buna yan sanayi de dahil değil hala.
E,
Yani burada çalışan kişi iki bin.
tabii bunlar üstelik e, devletin resmi görevlileri, maaş alan görevlileri. E, eğer çok daha fazla sayıda gemi inşa edilecekse o zaman e, dışarıdan sanatkarlar getirtiliyor. Yani eğer bu bölgede bu tersaneye amire kurulmamış olsaydı Kasımpaşa diye bir şehir olmayacaktı. Mesela Piyale Paşa, Kaptan Paşa, camiini bugünkü bulunduğu semti dikkate aldığımızda sahilden çok uzağa inşa ediyor ki o zamanlar oraları boş arazilerden oluşuyor. Ama şehrin e, öyle evet, şehrin oraya doğru ilerlemesini sağlamak amacıyla padişahın emriyle, kanunun emriyle o cami orada inşa ediliyor.
Yakın zamana kadar bile boş sayılırdı yani.
Ve Piyale Paşa denizlere o kadar gönül vermiş birisi ki caminin mimarisini tersanenin gözlerine benzeterek inşa ettiriyor. Orada sekiz tonoz vardır.
Onun için sekiz kolon.
O tonozlara dikkat ettiğimizde o zamanki tersane gözlerinin e, şeklindedir bunlar. Bir bakıma bu tersane bölgesi e, sanayi bölgesi olduğu kadar kültür şehri. Camiler var, efendim, çeşmeler var, sosyal tesisler var. Halkın her türlü ihtiyacını sağlayacak her yüzyılda çeşitli ilaveler yapılır. Aşağı yukarı bu bölgede beş tane divanhane yapılmış. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi'ne on altıncı yüzyılın ortalarından itibaren e, yapılan bazı çizimlerde ki özellikle son çeyreğindeki çizimlerde bir İstanbul planı ekleniyor. Bu planın içerisine e, en fazla dikkat çekici tersane bölgesi de yerleştiriliyor. Ve tersane bölgesinde nelerin yapıldığını tek tek Galata'dan itibaren sayarak geliyorlar. İşte efendim Meyyit İskelesi, eski divanhane, küreklik, mahzenler, tersaneler ve divanhane diye e, sayıyorlar.
Tabii gemileri inşa etmek belki e, zamana matuf olarak daha kolay sağlanabiliyor ama kaybedilen denizcilerin yerine ne kadar konduğu tartışma konusu olmalı. Çünkü denizcilik uzmanlık isteyen bir konu. O on beşinci yüzyılda bugün bizim korsan dediğimiz denizci e, Leventlerin çoğunlukta olduğu bir sınıfı gösteriyor bize. Yani devlet donanması ile e, doğrudan